Kaygıyla baş etmenin yolları. bir. Nefesinizi düzenleyin. Burnunuzdan dört saniye alın, ağzınızdan sekiz saniye yavaşça verin. Hadi birlikte yapalım. Bu nefes egzersizi kalp ritminizi sakinleştirecek ve kaygınızın bu egzersizi tekrar ettikçe daha da düştüğünü hissedeceksiniz. iki. Duyularını kullan. Elinize soğuk bir obje alın ve bedeninizi şimdiki ana getirin. Zihninizi yönlendirin. Şu anda en kötü ne olabilir? Şu an gerçekten ne oluyor? Bu sorular düşünce ile gerçeği ayırmana yardımcı olacak. Kaygı kısa vadede kontrol altına alınabilir ama uzun vadeli çözüm için profesyonel destek almayı unutmayın.